Evet, Malatya gününde, günlerinde evet,
Yatık döner.
yatık döner. Evet.
Evet, yatık döner. Közde.
Evet.
Allah'ım, Allah'ım şu güzelliğe bak.
Evet, görüyorsunuz e, girişte hemen ikinci standta, uzun standta buraya gelin. İlk geldiğinizde alana girişte solda ikinci stand. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, e, ustamızın yanına geldim. Hemen e, buraya geldiğinizde bu yakışıklı abimizi göreceksiniz burada.
Hoş geldin.
Evet.
Evet, buyurun.
Evet, neler var?
Hocam, yatık döner var yöresel olarak. Burada kağıt kebabımız var. Şöyle gelelim.
Kağıt kebabı var.
Ciğer var, Adana var.
Evet. Ciğer, Adana.
Burada Malatya'nın öz kağıt kebabımız var.
Malatya'nın orijinal kavurması.
Kavurma zepseli, kuzu tandır, kol, pirzola, tepsi patlıcan kebabı, kemikli kavurmamız,
Abim hoş geldin.
mumbar, şırdan, yöresel içli köfte, kuru biber patlıcan dolması, lahana, sarmalar. Sonra da müşterilerimizi bekliyoruz.
Evet, bu alana geldiğinizde, e, bu ar- buraya alana geldiğinizde aradığınız bütün e, yemek çeşitlerini burada bulabilirsiniz.
Buyurun efendim.
Izgaraları, et çeşitlerini, dolma çeşitleri. Evet.
Valla sigara mı verdin sen? Keşke alırım sen ya. Ben de benim de akşam aldım. Yine verdim yine. Ben de akşam aldım. Dört tane kaldı ya. Sigara yok değil mi sende abi?
Yemeden geçmeyin ablalarım, yemeden geçmeyin.
Oğlum yok diyor, biz alırım.
Saygılar, saygılar bizde.
Ben diyorum, ben diyorum sigaram bitti.
Ciğerini yedin ciğerini.
Sonra sana bakacağım nerede bu adam?
Malatya'nın bütün güzelliği burada.
Ee, nereye gitmiş?
Yok vay be.
Gelsene diye hocam dedim.
Hemen gidip gelirim o gelene kadar.
Evet, alana geldiğinizde ilk uğrayacağınız yer burası. Evet, burayı da size uzaktan da böyle göstereyim.
Saygılar abi, saygılar bizde.
Nerelisin sen ben? Giresun'da mısınız? İki hafta Giresun'da Giresun Yağlıdere'den.
Sar ver, sar ver, sar ver, sar ver.
Neydi onun adı? Neydi oranın ismi?
Şey, Şebin Karahisar.
Karesi.
Evet abi hoş geldiniz. Buyurun. Yok yaptık geldik.
Buram burada e, pazar günü
Burası yeni yeni. Üç hafta oldu.
Aa, valla sahilde yürüyüşe çıktım. Sesi duydum.
Bir dahaki hafta da yine gelecek. Giresun günleri olacak.
İllerin fuarı başladı. Her hafta bir
Her hafta bir fuarı oluyor. Biz de fuar diyoruz. Neyden?
Çantamda tereyağı almışım,
Evet, burası efendim. Hoş geldiniz. Buyurun buyurun.
Yok, dolaba bırakırım. Gel abi, gel abi, gel abi. On numara burada. Kebabın hası burada. Çılgın dönerci burada. Gel abi, gel abi, gel abi, gel abi.
Abla iyi günler, hoş geldiniz. Malatya'ya hoş geldiniz abla. Beğenmenden para almıyoruz abla. Malatya'ya hoş geldiniz. Buyurun. Beğenmeyenden para almıyoruz.
Orası?
Orası burası. Burası Malatya.
Evet, orası burası.
Orası burası. Beğenmeyenden para almıyoruz. Herkesi, bütün Malatyalı hemşehrilerimizi buraya bekliyoruz. Yeni kapıyı piknik alanına.
Bu sesi duyduğunuzda buraya geliyorsunuz.
Orası burası efendim. Beğenmeyenden para almıyoruz. Herkes buyursun gelsin.
Evet.
Hoş geldin efendim. Malatya'ya hoş geldiniz. Beğenmeyenden para almıyoruz. Buyurun.
Sen ye.